Değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sen havalimanımızın 3. pisti, yeni kulesi ve tamamlayıcı tesislerinin açılışı vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu güzel buluşma vesilesiyle sizlerin şahsında başkent Ankara'mıza buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün açılışını yaptığımız yeni yatırımlarımızın Ankaramız, ülkemiz, milletimiz ve sivil havacılık sektörümüzün tüm paydaşları için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hem Esenboğa Havalimanımıza hem de Ankara'mıza önemli bir değer katacak bu yatırımlarda emeği geçen Ulaştırma Bakanlığımıza, yatırımcı şirketimize, yüklenici firmalarımıza, işçisinden mimar ve mühendisine her bir kardeşime, şahsım, milletim adına yürekten teşekkür ediyorum. İki etaptan oluşan ve ilk etabını başarıyla nihayete erdirdiğimiz bu projeyle uçuş ve yolcu trafiği başta olmak üzere havacılıktaki başarı grafiğimizi inşallah daha da yukarılara çekeceğiz. Kıymetli misafirler, burada bir hususu öncelikle ve özellikle ifade etmek istiyorum. Hükümet olarak tam 23 yıldır bu aziz milletin emanetini omuzlarımızda taşıdığımızın bilinciyle çalışıyoruz. Bütün gayretimiz milletin emanetine halel gelmesin, kardeşliğimize gölge düşmesin, milletimizin başı öne eğilmesin içindir. Çeyrek asra yaklaşan iktidarlarımızda rakiplerimizin takoz siyasetine rağmen hamdolsun eser ve hizmet siyasetimizden taviz vermedik. Sağlıktan dış politikaya, eğitimden adalete savunmadan ulaşıma, eğitime, sanayiye, her alanda devasa yatırımlara, eserlere, hizmetlere imza attık. Hayata geçirdiğimiz projelerle Türkiye'yi hem bölgesinde hem de dünyada seçkin bir konuma ulaştırdık. Artık her platformda sözü geçen ne diyeceği, nasıl tavır alacağı merakla beklenen takip eden değil takip edilen bir Türkiye var. Teşkilatımızla, bakanlıklarımızla, kurumlarımız ve yerel yönetimlerimizle ülkemiz ve milletimiz için çalışmaya ilk günkü aşkla devam ediyoruz. Heyecanımızı yitirmiyoruz. Sevdamızı eksiltmiyoruz. Yeni ümitlerle, daha büyük hedeflerle geleceğe doğru emin adımlarla yürüyoruz. İşte bugün hizmet zincirimize Yeni bir halka daha eklemenin bahtiyarlığı içindeyiz. Ülkemizi daha yüksek irtifalara çıkarmak için diğer alanlarda olduğu gibi havacılık sektöründe de yoğun çaba harcıyoruz. Şuraya özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Türkiye olarak 4 saatlik uçuş süresiyle 67 ülkenin merkezinde yer alıyoruz bu avantajlı konumun sunduğu potansiyeli en üst seviyeye çıkarmak, en etkili şekilde değerlendirmek için son 23 yılda büyük yatırımlar yaptık. Dünyada ulaşamadığımız hiçbir nokta kalmayacak hedefiyle Türkiye'yi dünyanın en geniş uçuş ağına sahip ülkelerinden biri yaptık. 2002'de 26 olan aktif havalimanı sayımızı 2024'te hizmete aldığımız Çukurova Uluslararası Havalimanı ile bugün 58'e çıkardık. İnşası devam eden Yozgat ve Bayburt Gümüşhane Havalimanlarımızla birlikte bu sayı yakın zamanda 60'a yükselecek. Nereden nereye? Aynı dönemde hava ulaştırma anlaşması yaptığımız ülkelerin sayısını 81'den 175'e taşıyarak Türkiye'yi dünyada en fazla hava ulaşım anlaşması bulunan ülke haline getirdik. Önümüzdeki dönemde Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü üyesi 192 ülkenin tamamıyla hava ulaşım anlaşması imzalamayı hedefliyoruz. Diğer taraftan 50 ülkede 60 nokta olan dış hat sayımızı 133 ülkede 356 noktaya çıkardık. Bir başka çarpıcı rakam. 2002'de iç ve dış hatlarda Seyahat eden yolcu sayısı yalnızca 34,5 milyondu. 2025 yılında bu sayı 247 milyonu aştı. Nereden nereye? Göreve geldiğimizde Ankara Esenboğa Havalimanı'nın halini biliyorsunuz değil mi? Bineli Bey iyi bilir. Ama o zaman buradan şehir merkezine gidiş bile hak getirdi. Hem havalimanını gerçekten halkın yolu haline getirdik hem de buradan şehir merkezine gidişi gerçekten modern bir hale getirdi. Şimdi bütün bu rakamlarla birlikte yolcu bazında Avrupa'da üçüncü, dünyada ise yedinci sıraya yerleştik. İstanbul Havalimanımız geçtiğimiz sene yaklaşık 84,5 milyon yolcuyu misafir ederek yolcu sayısı bakımından Avrupa'da ikinci, dünya genelinde yedinci oldu. Muhalefetin engellemek için elinden geleni yaptığı İstanbul Havalimanı uçuş sayısında 550 bin uçak trafiğiyle Avrupa'daki liderliğini sürdürüyor. Değerli konuklar, bugün sizlerle bir araya geldiğimiz Esenboğa Havalimanımızda da son 23 yılda önemli bir büyüme sağlık. 2002'de 37.421 uçak ve 2.836.000 yolcu trafiği gerçekleşen Esenboğa'da 2024 yılında uçak trafiği yüzde 159 artışla 96.910'a yolcu trafiği ise yüzde 355 artışla 12 milyon 913 bin 753'e ulaştı. 2025'te ise uçak trafiği bir önceki yıla göre yüzde yedi artarak 103.928'e yolcu trafiği de yüzde sekiz artışla 13 milyon 987 bin 298'e yükseldi. Esenboğa'daki yolcu trafiğinin 2035'te 23,1 milyonu 2045'te 31,5 milyonu aşacağını öngörüyoruz. Bu sayılar bize Esenboğa Havalimanımızın artık daha büyük bir kapasiteye, daha yüksek standartlara ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Tam da bu amaçla Esenboğa'yı yenilikçi bir vizyonla geliştirmek üzere kolları sıvadık, çalışmaları başlattık ve hamdolsun bugün iki etaptan oluşan projemizin birinci etabını tamamladık. Uygulamaya aldığımız bu proje kapsamında 75 metre genişliğinde ve 3750 metre uzunluğundaki 3. pistimizi 77 metre yüksekliğindeki hava trafik kontrol merkezimizi ve 13.500 metrekare büyüklüğündeki teknik bloğu inşa ettik. Ayrıca 85.000 metrekarelik 6 adet uçak park kapasiteli yeni kargo apronumuzu ve bunlara bağlı taksi ve servis yolları da dahil 945 bin metrekarelik Kaplama sahasının yapımını tamamladık. Ulupınar Deresi'nin 1,2 kilometrelik kısmını ıslah ettik. 3 adet bağlantı taksi yolu ve 5 adet hızlı çıkış taksi yolunun yanı sıra uçuş kontrol hangarından gümrük müdürlüğüne özel maksatlı garajdan yeni itfaiye istasyonuna ısı merkezi ve su deposundan 15 adet nöbetçi kuleye toplam 41.052 metrekarelik inşaat alanında en son teknolojiyle sahip çok sayıda yapıyı inşa ettik. Tüm bunların yanında 1200 araçlık açık otoparkımızı da Esenboğa Havalimanımıza kazandırdık. Projemizin ikinci etabında terminal binamızı en az 40 bin metrekare genişletecek, minimum 58 bin metrekare apron ve 18 bin metrekare kaplama bağlantı taksi yolu çalışması yapacağız. Böylece Esenboğa Havalimanımızın yıllık 20 milyon olan yolcu kapasitesini de 30 milyona yükselteceğiz. Türkiye yüzyılı vizyonumuza yakışır şekilde ülkemizin başkentini daha yüksek kapasiteli, daha konforlu ve daha modern bir havalimanıyla inşallah buluşturacağız. Gençler, Ankara'mız ve ülkemiz için bir kez daha hayırlı, uğurlu olsun diyorum. Şunun da altını özellikle çizmek istiyorum. Bakınız tam 298 milyon avroluk yatırım değerine sahip bu projeyi devletimizin kasasından tek bir kuruş bile çıkmadan gerçekleştirdik. Üstelik Yolcu garantisi şartı koymadan hayata geçirdiğimiz bu projeye yüklenici firmalardan 25 yıl işletme süresi karşılığında tam 560 milyon avro kira geliri elde edeceğiz. Yatırımcı şirket kira bedelinin yüzde 25'ine tekabül eden 140 milyon avroyu peşin ödedi. Ve bu bedel daha çalışmalar bitmeden 2023 yılının Nisan ayında devletimizin kasasına girdi. Böylelikle milletimizin bizlere emanet ettiği kaynakları en verimli şekilde kullanarak kamu özel işbirliği modelinin en başarılı örneklerinden birini de uygulamış olduk. Aslında kurdelesini kestiğimiz her yatırımda bizimle muhalefet arasındaki derin vizyon farkı da ortaya çıkıyor. Yönettikleri belediyeleri rüşvet ve irtikap yuvasına çevirenlerin milletin parasıyla orada burada keyif çatıp gününü gün edenlerin vatandaşı mafya misali haraca bağlayanların aksine biz bu ülkenin kaynaklarını yine bu ülkenin vatandaşları için kullanıyoruz. İnşallah bu hassasiyetle çalışmaya devam edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle açılışını yaptığımız yatırımların ülkemiz, milletimiz ve havacılık sektörümüz için bir kez daha hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ulaştırma Bakanlığımıza, yatırımcı şirketimize, yüklenici firmalarımıza, mühendisinden işçisine, projede emeği geçen tüm kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla. Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Ve Zaltı Devletleri'nin yüksek müsaadeleriyle bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Öncesinde hediye takdimi sonrasında Esenboğa Havalimanı 3. Pist ve Yeni Hava Trafik Kontrol Kulesi açılış törenimiz için efendim. Şimdi gün anısına hediyelerini takdim etmek üzere bir kez de alkışlarınızla Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Bakanım. Efendim bizler de hediyemizin mahiyetini hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem de siz değerli konuklarımıza bilgisini hemen paylaşalım. Bu hediyemiz Esenboğa Yeni Hava Trafik Kontrol Kulemizin maketi şu anda Sayın Bakanımız tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız şimdi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Esenboğa Havalimanı 3. pist ve yeni hava trafik kontrol kulesinin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecek olup milletimizin ve ülkemizin hizmetine sunacaklardır. Doğa için Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Sayın Hüseyin Hazırları ve Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın Bakanlarımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Vekillerimizi, Sayın Hüdapar Genel Başkanı'nı, AK Parti ve Cumhur İttifakı Genel Başkan Yardımcılarını, Ankara Milletvekillerimizi, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterimizi, önceki dönem bakanlarımızı, Sayın Valimizi, AK Parti ve Cumhur İttifakı İl Başkanımızı, Sayın Devlet Hava Meydanları Genel Müdürümüzü, Sayın Valimizi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم يا مفتح الابواب افتح لنا خير الباب اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة إنك على كل شيء قدير أي بزر سيصز نيمة لربا شدا بجنة وطندا إيمان لا إزت يشمي بزر لطفدا ربهم سنصنصوز هم دسنا Hamdimizi şükrümüzü daim eyle Allah'ım. zevali nimetten, küfranın nimetten sana sığınıyoruz. Bizleri hıfsu himaye ile Allah'ım. Hayrun nas enfa'uhum lin düsturuyla insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır şuuruyla yapımı tamamlanan bu eserleri başkentimize Milletimize hayırlı ve mübarek eyle Allah'ım. Allah'ım bu muazzam eserlerin meydana getirilmesinde milletimizin hizmetine sunulmasında emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere işçisinden mühendisine her kademesinde emek veren kardeşlerimizden hoşnut ve razı ol Allah'ım. Allah'ım bizleri yeryüzünü iyilikle imar ve ihya edenlerden eyle. Allah'ım İnsanlığın umudu, kardeşliğin, huzurun ve istikrarın ülkesi olan cennet vatanımızı, ezanıyla, bayrağıyla, mukaddesatıyla kıyamet sabahına kadar payidar eyle Allah'ım. Ülkemizin kalkınması noktasında atılan bu muazzam adımları, Ya Rab, sen muvaffak eyle, müesser eyle Allah'ım. Hayırların fethi, şerlerin defi, açılışı gerçekleştirilen bu eserlerin hayırlara, iyiliklere vesile olması için, cümle şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için. Tegabbel minne ve şu merdana ve erham mevtana ve bi suratil Fatiha. ışıkları yaksak Hazır mıyız? Karanlık değil mi ya? Hazır mıyız? Ya Allah, Bismillah, makaslar kordeleyi kesenlere hatıradır. Bize vermiyorlar. Tamam. Haydi hayırlı olsun. Bismillah. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Esenboğa Havalimanı 3. pist ve yeni hava trafik kontrol kulemizin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş olup Ankara'mızın ülkemizin hizmetine sunmuşlardır. Bu eserlerin ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz ve teşvikleriyle programımıza katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimiz sunuyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla ve kuvvetli alkışlarımızla uğurluyoruz.